Şimdiki deneyimizde sıvıların kütlesi ve hacmi arasında nasıl bir ilişki vardır sorusunun cevabını araştıracağız. Deneyde kullanacağımız malzemeler: bir adet eşit kollu terazi, su, iki adet aynı hacimde bardak, ölçek kabı ve kütle takımı. Şimdi eşit kollu terazimizin denge durumunda olup olmadığını kontrol edelim. Evet, terazimiz denge durumunda. Her iki kefeye de aynı bardakları, yani özdeş bardakları koyuyoruz. Bakalım kütleleri de aynı mı? Evet, bizim bardaklarımızın kütleleri aynı. Eğer kütleleri aynı değilse sizin yapacağınız deneyde terazinin kefelerinden bir tanesine ağırlıklar koyarak denge durumunu sağlamaya çalışın. Şimdi bir ölçek bardak su koyacağız. Siz bu ölçek yerine küçük kahve fincanları da kullanabilirsiniz. Bakalım bir ölçeğin kütlesi, bir ölçek suyun kütlesi kaç gram gelecek? Ben şimdi bana yakın olan kısımdaki kefeye suyu koyacağım. Kefenin içindeki bardağa suyu koyacağım. Diğer tarafa da kütleleri koyacağım bardağın kenarına ve böylece suyun kütlesini ölçmüş olacağım. Evet. Şimdi terazinin diğer kefesine çeşitli kütleler koyalım. Bakalım kaç gram gelecek. Evet, on gram koyduğumda çok az geldiğini görüyoruz. yirmi gram daha ekliyorum. Toplam otuz gram. otuz gram. Evet, otuz grama yakın olsa gerek. otuz iki gram. Evet, bir gram daha ekleyeyim. Bakalım ne olacak. otuz üç gram. Evet, terazi artık dengeye yaklaştı. Miligramları da çıkaralım. Tam denge konumunu bulalım. Uygulamada, okullarınızda uygulama yaparken doğru ölçümü yapmak istiyorsanız mutlaka ölçümü birkaç kere tekrar edin ve ortalamalarını alın. Evet, şöyle teraziyi denge konumuna getirirsek biraz daha gerekiyor sanırım. beş yüz miligram ekliyorum. Evet, denge konumuna getirmeye çalışalım. Sabit kalsın. Evet. Şu anda dengede terazimiz. O halde bir ölçek suyun kütlesi otuz üç tam onda beş gram. Hemen bunu not ediyorum. Bir ölçek suyun kütlesi otuz üç tam onda beş gram. Bir ölçek su daha hazırlayalım.
Evet, şimdi oradaki kütlelerimizi yeniden kaldıralım. Bakalım iki ölçek suyun kütlesi kaç gram gelecek? Evet, ikinci ölçeği de ekliyorum. Evet, şimdi elli gramı koyduğumda yeterli olmadığını görüyorum. yirmi gram daha koyarsam, evet yirmi gram çok fazla geldi. on gram ekleyeyim. Evet, beş gram daha ekleyeyim. iki gram daha koyarsak bakalım terazi dengeye girecek mi? Evet, dengede kalması için biraz durdurmaya çalışalım. Evet, terazimiz şu anda dengede. Kaç gram var bakalım? elli, altmış, altmış beş ve iki gram daha altmış yedi gram. O halde iki ölçek suyun kütlesi altmış yedi gram. Evet, şimdi yeniden kütleleri alalım oradan. Ve bir ölçek su daha hazırlıyorum. Evet. Şimdi o suyu da ekleyelim. Böylece üç ölçek suyumuz oldu. Şimdi bakalım kaç gram gelecek? üç ölçek su. yüz gramı koyuyorum. Evet, bakalım dengede olacak mı? Yaklaşık olarak dengede. Bir de beş yüz miligram koyarsam bakalım tam dengeyi sağlayabilecek miyiz? Evet, şu anda terazimiz tam olarak dengede. O halde üç ölçek suyun kütlesi yüz tam onda beş gram. Hemen bunu da not ediyorum. yüz tam onda beş gram. Evet ve son olarak dört ölçek suyun kütlesini de ölçeceğiz. Bir ölçek su daha hazırlıyorum. Evet, dördüncü ölçeği de ekleyelim. Ve bakalım dört ölçek suyun kütlesi kaç gram olacak? Evet, kütlelerimizi koyalım. yüz gram koydum. yirmi gram daha ekledim. yüz yirmi gram. on gram daha ekleyelim. yüz otuz, iki gram, yüz otuz iki ve iki gram daha eklersem yüz otuz dört gram da sanırım dengede olacak. Evet, şu anda yüz otuz dört gramda dört gram dört ölçek suyun kütlesi olarak bulundu. Evet, dört ölçek suyun kütlesi yüz otuz dört gram. Evet, şimdi verilerimizi bir inceleyelim. Bir ölçek su koyduk ve kütlesini eşit kol terazide tarttık. otuz üç tam onda beş gram olarak bulduk. Ölçeği iki katına çıkarttık. Yani suyun hacmini iki katına çıkarttık. Kütlesinin de iki katına çıktığını gördük. Kütlesi altmış yedi gram çıktı. Ölçeği üç katına çıkarttık. üç ölçek suyun hacmini, bul, e, kütlesini ölçtük. yüz tam onda beş gram çıktı. Yani otuz üç tam onda beşin üç katı. Ölçeği yani suyun hacmini dört katına çıkarttığımızda dört ölçek suyun kütlesi yüz otuz dört gram çıktı. Yani ilk bulduğumuz bir ölçek suyun kütlesinin dört katı. Yani bu deneyde gördük ki hacimler eşit miktarda arttırıldığında kütleler de eşit miktarda artıyor sıvı maddelerde. Evet, önceden sorduğumuz sorunun cevabı yani sıvıların kütleleriyle hacimleri arasında nasıl bir ilişki vardır sorusunun cevabını deneyimizde bulmuş olduk. Sıvıların kütleleriyle hacimleri arasında doğru orantılı bir ilişki vardır.